Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Toca Boca'da yeni bir aile kuracağım. Ve aile kurduğumda karakterler video çok uzun olursa evi part 2'de çekeceğim. Şimdi Toca Boca'ya giriyoruz. Hadi girelim. Ben gidip geliyorum. Şimdi arkadaşlar karakter yapma yerine giriyoruz. Girdik. Gidiyoruz ve orada gene 4 kişilik bir aile kuracağım. Abla, kardeş ve anne ve baba olacak. Bu sefer anne ve baba olacak. Şimdi biraz uzağa mı kursam dedim de. Ve siz de bileceksiniz. Bu şeyler olacak. Ne? Hemen açıklıyorum. Bu bizim asıl karakterlerimiz, başrol olan karakterlerimiz. Hep oynattığım, hep çektiğim, hep kanalıma çektiğim karakterler var ya. İşte arkadaşlar, onların akrabaları olacak bunlar. Nasıl bir akraba? Şimdi nasıl bir akraba? Nasıl bir akraba? Şöyle bir akraba arkadaşlar. Arkadaşlar, şimdi açıklamadan önce kanalıma abone olanlara, like atanlara, yorum yazanların kanalına abone olacağım ve onu sabitleyeceğim. Ne olursunuz yapın. Sizi sabitlemek de istiyorum aynı zamanda. Sizi takip etmek istiyorum bakın. Video çekiyor musunuz siz? Benim gibi. Güzel videolar çekiyor. Tabii benim videolarımı beğenirseniz güzel diyebiliriz. Beğenmiyorsunuz, güzel diyemeyiz. Beğenenler yoruma yazsın. Çok boş yaptım. Evet. Belli oluyor boş yaptım. Beğenmedim diyenler yoruma yazsın. Beğendim diyenler yoruma yazsın. Herkes hangi düşüncelerini veriyorsa onlara yazsın. Ben sizin yorumlarınızı okumayı gerçekten çok seviyorum. Çok güzel yorumlar yazıyorsunuz. Aşık oluyorum ben o yorumlara ya. Aşık aşık. Şimdi karakterimiz böyle. Hamile aşkım olsa, yoksa olmasa mı diye. Olmasa. Bu bir tane anne. Anladınız mı anne? Tamam mı? Anne. Ama bu gözlük takıyor. O yüzden bunu çıkaramam. Ayağımı döndürüyorum kırmızı. Şimdi bu annemiz. Çocuğumuz. Çocuk.
Şimdi buraya niye girdim ki? Kızların saçına giriyorum. En aşağıda mı? Boya saçım. Şimdi bunu böyle son renk. Elim kaşındı arkadaşlar. Çok sorry, yani çok özür dilerim. Onu da rengini ben yapıp ikinci karakterimizle yapmış bulunmaktayız. Üçüncü karakterimiz ise ne olacak, ne olacak, evet diyorum. Çok, çok bayılacağınız bir karakter değil. <laughs> Bu arada alt katta da bir yatak odası yapıyoruz. Mesela hayır olamaz. Çocukların oyun odası yerine oraya bir yatak odası yapabiliriz mesela. Çocuklarınki de üst katta olabilir. Çünkü bizde kalacaklar. Tablet sesini aldanmayın. Tabletten videolarımı beğeniyor musunuz siz? Beğeniyorsanız. Ya gelme. Ses çıksa. Cicik ses, cicik. Arkadaşlar video ben çekerken sessiz bir ortama gitmeyi seviyorum yani. Benim bir tane kuzenim var. Kuzenim eskiden çok sesli ortamlarda video çekiyordu. Ama şimdi sesli ortamlarda değil. Eğer evine gidersek Samsun'da var zaten. Aa, yeter, bu sesi duymak istemiyorum. İstemiyorum ya. Şimdi size çok güzelmiş. Çok güzel diyeceğiniz bir şarkı söyleyeceğim. Tu ta ta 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 ta. Uçmaya geliyorum tablet, bekle beni orada. Ama arkadaşlar tablete hakkını verebilmemiz gerekir. Biz nasıl sinir ediyorsak biz de onu sinir edeceğiz. Tamam mı kardeşlerim? Tamam mı dostlarım? Bu video biraz bak. Yavrum, canım yavrum benim. Tü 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 maşallah. Kız buna nazar değdirirsen ben de sana bir nazarı sıkarım. Görürsün lan nazar mıyım, nazar neymiş. Aman ben seninkilerinden nazarı sokayım. Senden sokulursa sokulur, belli olmaz.
Ay çok güzel o şarkı, bir de söyle bakayım. Senden sokulur, senden sokulur belli olmaz. Kızlar niye hep aynı oldu anneler falan? Niye? Çünkü bütün yani yaptığım karakterlerden neredeyse hepsini aynı yapıyorum. Şimdi mavi üstlüklü giyen kız kardeş. Mor. Babaya geldi. Babaya geldi. Ben şu tableti bir sustursam mı ya? Videomu bozuyor. Biliyorum arkadaşlar. Ama videoyu ne yapmayı unutmuşsunuz? Like atmayı, yorum yazmayı, beğeni atmayı, yorumlarınızı. Tek isteğim şu da olabilir. Yorum yazmanız. Yorum yazın ne olur ya. Ne olur beni kırmıyorsunuz, yazın ya. Ama bak arkadaşlar, YouTuber'lar diyor ya. Bana başka YouTuber'lar. Bu videolarda çok emeğimiz var. Like atarsanız çok seviniriz diyorlar ya. Gerçekten ben short videolarda uğraşıyorum. Efektler nasıl oluyor işte, sesli videolarda da uğraşıyorum. Efektler nasıl oluyor falan filan işte. İşte. Konuştum bitti. Şimdi babamın gözüyle bu oldu. Peki saçı ne oldu? Evet arkadaşlar. Babalarınızın saçı hiç kız saçına benzer mi? Mükemmel şarkı kurdum. Benim cümlelerimi beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı, videomu beğeni yapmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bye bye. Genelde ben bütün videolarımda böyleyim değil mi? Beni izleyenler, takip edenler, beni izleyen, takip edenler bilir beni yani. Kim bilmiyor? Beni kimse bilmiyor. Savur yapacağım şimdi burada. Zamanımın birazcık dolması fazla kaldı. Şimdi arkadaşlar nereye gidiyoruz diyeyim ben. Ev yapmaya. Ama bir tek yatak odasını yapabilirim. Ama bu evde çok eşya olmayacak. Bu bütün eşyalarımı nereye götürdüm siz de biliyorsunuz.
Ta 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 ta. Bye bye. Durduruyorum. Yom yom. Ay, çok güzel karakterlerim var. Kardeşim. Kardeşim ya. Efendim abla. Çocuklar. Çocuklar. Evet arkadaşlar, artık bu karakterlerimden hikaye gelecek. Hikaye gelecek. Ama bunlar, biliyorsunuz ki şu karakterlerin akrabaları. Bunların evet. Doğuştan bunun saçı böyle. Üçüncü kardeşleri. Bunlar başka. Bu babasına çekmiş. Bu annesine çekmiş. Şu da anneannesine çekmiş. Arkadaşlar. Anneannesine çekmiş. Ne gelin gelin gel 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 bile bile bile. Şimdi arkadaşlar geçiyoruz ev yapmaya. Tabii yapabiliriz. Arkadaşlar zamanım çok az kaldığı için maalesef video karakter yapamayacağım. Ama bir sonraki bölümümde büyük ihtimalle şu evi yapacağız. Önce çıkartalım o evi. Şu evi yapalım. Yapacağız. Ya da ben telefondan oynuyorum şu an. Şu an gösterdiğim şu evi yapacağız. Turuncu ev. Yani bu. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Siz kendinize çok iyi bakın. Benim gibi çok uzun süre hastalanmayın. Görüşürüz.